Arkadaşlar Pelin'e baskın. Pelin. Seni çekiyordum.
Efendim?
Arkadaşlar Pelin'e baskın yaptım. Acaba burada ne yapıyor diye düşündüm. Ne yapıyorsun sen?
Burada evcilik oynuyorum ben.
Saçların da ne güzel olmuş. Arkadaşlar bakınız, ben ördüm, çok güzel yaptım.
Bu en küçüğü. Bu en küçüğü.
O en küçüğü, evet doğru söylüyorsun.
Geçen gün de öyle olmuştu çok eskiden. Çok kıvırcık olmamıştı.
Ha, evet doğru. Bu ne böyle? Burası ne böyle? Ha, bu ne? Yeni defterim mi?
Bu yeni defterim bir tane daha var.
Aç bakayım.
Resim için.
Neler böyle, not mu tutuyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Böyle
Aa, ay dede. Ne güzel bir ay dede yapmışsın sen.
şey, şey yapıyorum böyle dişlerimi fırçaladım. Yarın mesela okuldan dönüşte dişlerimi fırçalayacağım mesela. Bugün fırçalamayı unuttum.
Öyle mi diyorsun?
Onları yazacağım buraya kaç gün oldu.
Kaç gün? Ha, genelde
Birden başlayıp gideceğim.
uyumadan önce de fırçalanır ama
Ama biz geç kalıyoruz sonra uyumaya.
sen genelde böyle aniden sızıyorsun, uyuyorsun böyle. Bir de bu ara Pelin biraz hasta. Değil mi Pelin?
Evet.
Lodos çarptı Pelin'e, biraz öksürüğü var. Ee, buraya da bir sürü oyuncaklarını koymuş. Pelin oyuncaklarını bize tanıtsana ya. O kocaman bir panda.
Panda mı şu?
Evet, başka?
Bir şey söyleyeceğim. İlk önce evi,
Bu liflerin burada ne iş var? Onlar bebeklerin örtüsü mü? Şu şuraya da asmış arkadaşlar ya.
evi, evi bir tanıtabilir miyim?
Evi, evet. Yatağına yuva yapmış böyle.
Bu arada evde bir şey eksik olmayan bir şey de var bizim.
Ne?
Tuvalet.
<laughs> Evet.
Şuraya koyayım şimdi.
Şunların isimlerini bir söyle bakayım bana ya. Ne bunların isimleri?
Panda.
Yok, şuraya çıkar.
Nereye?
Göster bana işte. Bu
Şu hangisi? Şu.
ayı, beyaz ayı.
Ayı.
Hı, al.
Bu. Bu da panda. Bunu ben
Ama göster bize. Göstermedin, kendin baktın sadece.
panda.
Tamam. Koy oraya.
Böyle çok tatlış. Şuraya koyuyorum çünkü bu sabun olarak duruyor.
Sabun mu?
Evet. <laughs> En çilek kız.
<laughs> Çilek. O ne?
Maymun.
Maymun. Evet, öyle böyle her tarafı nasıl sarılmış o öyle. Boynuna sarıyor genelde Pelin onu.
Maymun. Ama yapış.
Kayu.
Kayu, Pepe saklanmış.
Saklanmış.
Lila mıydı?
<laughs> Şey Şila. Ama Şila değil o.
Pepe. Pepe.
Bebe.
Bebe.
O hmm, Pepe'nin kardeşi ama tabii ki bu büyük boy.
<laughs>
O küçük boy.
Bebe. Buraya saklanmış bir tane kız var.
Evet, bir tane daha var böyle Pelin'in. Bir bebek. Değişik saçlı. Farklı bir şey. Başka?
Maviş. Maviş. Maviş.
Maviş, tamam. Maviş güzelmiş.
Pelin, o da uyku perisi değil mi?
Perimiz bu.
Uyku perisi.
Uyku perisi.
Hı hı, aynen öyle. Ben en çok onu seviyorum, uyku perisini.
Ee, ne bilmiyorum.
O da bir çeşit.
Hayvan gibi bir şey. Ördek.
Pingo. Pingo diyelim. <laughs> Ama güzelmiş.
Bunun adı Pingo olsun, çok güzel bir isim.
Hı hı, bence de. Pony'yi göstermedin. Pembe pony.
Unicorn.
Unicorn. Evet doğru. Unicorn.
Em,
Ve Ela bebek.
hayır, minik.
Değiştirdin mi? Ha, ismini değiştirdi, minik koydu.
Ben
Bu ne peki? Bir şey daha buldum ben. Kedi yastık.
bunu ben yastık olarak neden buraya koydum biliyor musun?
Neden?
Çünkü burası şu, şu tuvaletle şu lavabo ayrı bir yer.
Aa, bu sen şimdi burayı tuvalet, lavabo, sabun falan e, böyle mi kullanıyorsun?
Evet. Bu, bu da kurutma yeri.
İlginç. Kurutma yeri. Bu da güzelmiş.
Evet.
O da güzelmiş.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Eğer bu sabunumuz biterse şuradaki gözlerinden sabun var.
Ha.
<laughs> Bir de şurada el el yıkama şeyi var. Em, lavabo var. Bir de
Baya, bayağı yaratıcısın Pelin. Bayağı yaratıcısın.
ha, havlu var. <laughs> Burada yastığımız var kapatmak için.
<laughs> Yastığım var. Evet doğru.
Burada sabunumuz var.
Evet ama Pelin orada sanki ben bir tane de su gördüm.
Burada bir tane
Değil mi?
burada bir tane de defter var.
Defter, silgi, kalem.
Evet. Bak kalemimiz de şöyle. Mavi abimin kalemi.
Mavi abin. Evet.
<laughs> Buradaki su ben hani balgam oluyor ya boğazımda.
Evet.
O, o yüzden içiyoruz.
Evet ben sık sık su içiriyorum. Aynen öyle. Sık sık, hatta söylemişken içeyim dedi ve içti. <laughs> Değil mi Pelin? Arkadaşlar bu yan komşulardan sürekli bir sesler geliyor. Takır tukur bir şeyler çekiyorlar ama hiç anlayamadım ne sesi olduğunu.
Aslında ben o fark, fark ettim mi anne?
Neyi?
Bu, bu buradaydı.
Evet fark ettim, o oradaydı Pelin. Hatta ben şunu şu köşeye koyuyordum. Şunu şu köşeye, çünkü Pelin kafasını tak diye çok fena vuruyor geceleyin.
Kafam çarpıyordu.
Ee, bizim odamızda yan taraf olduğu için e, direkt sesi geldi. Böyle komşuyuz Pelin'le. Değil mi? Yan tarafta ben varım.
Bir de, bir de şuraları da tanıtayım. Buralarda duvar yaptık. Bir tane şöyle bir şey. Bir anne bir de kız var burada.
Senle ben galiba.
Evet.
<gasps>
Burada gökkuşağı var. Bulut yapamadığım için kalp yaptım.
Ama tabii ki bu ilk yaptığı resimde.
Burada
Çünkü Pelin'in yaptığı resimler çok güzelleşti artık.
yıldız.
Evet, çok güzelleşti. Farklı şeyler yapıyor.
Şurada şeyler. Bu yıldızı bu arada abime yaptırmıştım. Yıldız yapmayı bilmiyordum ama artık biliyorum.
Ha, evet.
Burada da yıldızlar var böyle. Yıldız, ay, ay.
Evet. Pelin farkındaysan burada video çektiğimizde sürekli duvarını gösteriyorsun.
Evet.
Ama <laughs> Şu duvarındaki <laughs> şu siyah bantlar <laughs> mucize. Kim verdi o aklı sana?
Kendim.
Kendin düşündün.
Bak vallahi sök, söke, bak.
Şeffaf bant yok muydu? Pelin siyah siyah taktın öyle. Sökme sökme.
Söke, sökerim vallahi hepsini hepsini.
Sökme, biz şey yapacağız zaten. Senin bu duvarını bir yapacağız zaten.
Bir de şöyle şey.
Stickerlarla dolduralım bence bu duvarı.
O zaman bütün ev yapalım. Kendimizi bile. Allah.
Kendimizi bile. Evet, düştü.
<laughs>
Hadi bay bay yapalım, sen oynamaya devam et. Pelin burada oynuyor.
Bir de burada şey, şeyimiz var böyle e, resmimiz böyle.
Pelin'i böyle bir gez, gizli gök kuşaklı.
Böyle şeylerimiz.
Evet.
Bu da böyle var. Yine gökkuşağı.
Şöyle sana bir gizli çekim yapayım dedim. Gizliden ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sesin çıkmıyordu. Bir bakayım dedim yani.
<laughs>
İyi, bugün, bugün Pelin okula gitmedi, dinlendi. Ama iyi genel olarak. Çünkü lodos çok fazlaydı ve bayağı <laughs> geçen hafta yordu bizi.
Evet. Hapşır.
Bayağı etkili oldu. Ama iyi, genel olarak sağlık durumu iyi. Değil mi Pelin'cim? Bay bay yapalım mı? Bay bay.
Birazcık da.
Ne yapacağız birazcık daha aşkım? Sen oynamaya devam et. Şş, bir dakika bir bakayım şunu. Ha, içi böyle değil mi?
Şöyle ilk önce ilk önce şey e, dışı böyle.
Hmm. Ha, dışı öyle, içi öyle. Arkası?
Böyle içi.
Arkası? Ha, güzelmiş ama.
Bir tane daha var, getireyim.
Yok, onu getirmene gerek yok. Onu biliyoruz zaten.
Onu da başka bir şeyde şeyde yaparız videoda.
Ha, yani aynen öyle. Ha, bye bye.
Bay bay. Hoşçakalın.